Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz Minecraft'ta. Minecraft Solo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Solo'da sizlere demiştim ki arkadaşlar dungeon'a gideceğim, dungeon arayacağım, bulacağım ve karpuzları bulacağım demiştim. Vallahi aramadığım taramadığım dungeon artık kalmadı. Kalmadı. Gittim ta şu arkalardan, şuralardan, berilerden, yani yaklaşık ne taraf oluyor? Ne 90 100 bin falan civarı X'e doğru. Oralarda dungeonları buldum arkadaşlar. Bayağı araştırdım dungeon mungeon. Sonunda 4 tane karpuz tohumu elde edebildim. Vallahi bu karpuz tohumları bizim dungeon olmasa bulamayacaktık yani. Dungeon olmasa bulamayacaktık. Ne uğraştık arkadaş ya. Neyse Allah'a şükür bu karpuz işini hallettik. Bir yatalım sabah olsun. Ondan sonra şuraya bir yere, buraya mı yapsam ya da? Hep buraya yapıyorum la, bunlar da büyümüş ha. Her şeyi buraya yaptık. Aslında bu karpuzları farklı bir yere de yapabiliriz ha. Neyse bir yatalım uyuyalım. Ondan sonra karpuzlarımızla efendim kendimize bir karpuz tarlası oluşturmaya başlayalım. Çünkü biliyorsunuz karpuzlar sayesinde artık iksirleri güzel bir şekilde yapacağız. Neyse Minecraft Solo başlıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi karpuz tohumlarımızı artık yanımıza aldığımıza göre güzel güzel işlerimize başlayabiliriz. Bugün şu 4 tane karpuzumuzu ekip güzel güzel işlerimize başlayalım. Yani bunları buraya koymaya gerek yok. Peki gidelim biraz yemek alalım abi. Ondan sonra ekim biçim işlerine girelim. Yanımda bir tane de fazladan kapı var. Bu kapıyı da ne yaptım? Aa, şu şeyi koymayı unuttum. Yumurtayı koymayı unuttum. Nasılsınız da köpekler? İyisiniz, iyi gördüm. Hepinizi iyi gördüm çocuklar. Şuraya şunları koy. Ya bunları yanımda gezdireceğim zaten. İki tane kitap var yanımızda. Şu kitapları da şuraya değil, buraya bırak. Güzel. Başka zaten elime bakıyorum. Şu yünleri şuraya bırakalım. Aslında varmış lan yine yanımızda bayağı gereksiz şeyler. Okey, şunları bırakalım. Şu bir sürü gunpowder'ımız var. Bunlar da bir boka yarayacak mı merak ediyorum. Gerçi bunlarla şey yapacaktık değil mi? Havai fişek yapacaktık herhalde. Onunla da fırlayıp gidecektik oraya buraya. Abi bende yine yumurta varmış ya. Ben kör müyüm ya? Başka yok. Tamam abi, gidelim. Şimdi biraz yemek alalım. Ondan sonra işimize koyulalım. Gerçi zaten 4 tane karpuz, 4 tane de bal kabağı mı eksek? Olabilir. Olası. Neyse önce şuradan bir alalım biz alacağımızı da, değil mi arkadaşlar? Şuradan önce bir alacağımızı alalım babalar. Buradan değil, şuradan. Ver ver. Patates biraz yiyelim şu patatesleri. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? İnşallah iyidir. Bunu da aldık. Güzel. Güzel. Al baba. Biraz daha al yanına. Güzel. Yanıma 3 çeşit et aldım. Görüyor musunuz? Böyle de bir delikanlıyım ha. Böyle de bir delikanlıyım.
Şöyle de bir mini envanter düzeni de yapalım. Okey. Tamam. Şöyle de bir envanter düzeni kendimizce yaptık. Güzel. Kapıyla gezeceğim arasını bundan sonra. Gerçi benim kalkanım vardı. Nereye gitti la kalkan? Aa, kalkanı kaybettim ha. Benim bir kalkanım vardı. Kalkan yok olmuş. Nerede lan kalkan? Kalkan kırılmış olabilir mi? Kalkan ya da kırıldı galiba arkadaşlar. Savaşırken mavaşırken kalkan kırılmış da olabilir. Neyse. Burayı da bir ara toplarız abi. Peki. Şimdi bu alana yapmayayım. Bu alana hep bir şey yaptık. Ya bunu daha da üst katlara böyle çıkartmak istemiyorum böyle. 4 katlı olmasın. Nereye yapalım? Şunların arkasına yapabiliriz aslında, biliyor musun? Yani abi burada da bir sürü yumurta olmuş. Şunları bir toplayalım. Yazıktır, dur. Nimettir, toplayalım değil mi? Topla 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 topla. Oha, 3 stack yumurta oldu. Daha da olabilir burada yumurta. Arkadaşlar artık bildiğiniz gibi tavukları çiftleştirmiyorum. Yani tavuk aşırı tavuğum olduğu için. Aslında yanımıza alsaydık bak çiftleştirebilirmişiz. Neyse belki çiftleştiririz. Nereye yapsam ya? Şuraya yapacağım ulan, farklılık olsun. Hatta bakın iyice çılgınlık yapıyorum. Karpuzlarımla bal kabaklarımı gidip diğer evimin oraya yapacağım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle de bir çılgınım. Az daha şuradan aşağı atlıyordum ha. Böyle de bir çılgınım. Gideceğim diğer evin oraya yapacağım arasını. Parasıyla mı kardeşim? Gideceğim yapacağım. Ev benim evim değil mi lan? Giderim yaparım. Kimseye de hesap vermem kardeşim. Kimseye de hesap vermem. Böyle de bir delikanlıyım. Teleport noktamdan da basar giderim. Yürü yavrum. Mis gibi. Ha, 10 numara abi. Çıkarım yukarı. Çıkarım yukarı. Ben bu evi, bu dağ evini boşuna mı yaptım ya? Dağ evime. Yaparım babalar gibi. Ne haber Joe? Vallahi hiç ne uğraşıyorum ya. Şuraya yapayım abi. Bu arada biz bu evi ışıklandırdık mı ya? Ha, içini ışıklandırmışız. Bir ara el atmak lazım ha. Peki. Hatta nereye yapalım? Şuraya yapalım babalar. Şuraya yapalım. Yalnız kova alacaktık. Bak unuttuk kovayı, görüyor musun? Böyle de bir saftireyim. Neyse dur bakayım. Şurada demirimiz varsa buradaki demirlerden, şurada chest vardı. <clears throat> Varmış, güzel. Hemen burada ha, crafting table şuradaymış. Yapalım abi buraya demir. Onun da kendi demirleri olsun. Kovaları olsun. Güzel. 4 tane yeter abi. Süper. Abi ne takıyorum kafaya ya. Ne takıyorum abi. Ne yapıyorum, ne alan arıyorum kendime. Benim her yerim alan kardeşim. Mis gibi evlerim var benim ya. Mis gibi evlerim, arazilerim, arsalarım var benim. Çekil bakalım domuz. Burada duramazsın domuz bey. Domuz bey lütfen buradan gider misiniz? Lütfen buradan uzaklaşır mısınız domuz bey?
Bunun içine de yapılmaz gerçi ya. Bir şey diyeyim mi yani? Oo, oğlum bir yere koydum. Sınırsız su kaynağına dönüştü. Ben çok zekiyim la. Vallahi inanılmaz bir zekaya sahibim ya. İnanamıyorum. Kendime bazen inanamıyorum arkadaşlar. Peki. Şöyle yapalım. Evet. Mis gibi. Tamam abi. Şuraya karpuzları ek. Güzel. 1, 2, 3, 4. Bu tarafa doğru çıkartır zaten. Tertemiz. Tertemiz. Şuraya da bal kabaklarını ekelim. Şu şekilde. Bildiğin sıra oldu lan aslında bu. Böyle uğraşmaya gerek yoktu. <laughs> Bildiğin sıra oldu aslında. Yani. Neyse bunlar da burada oldu. Aslında biraz bone meal'ım olsaymış. Yani. Şuraya da ekebiliriz lan aslında, biliyor musun? Şöyle. Buraya da şimdilik karpuz ekelim. Buradan da karpuz çıksın baba. Vallahi mis gibi. Vallahi mis gibi. Tamam. Bunlara aslında benim bone meal'ım vardır ya. Bir sürü kemik vardı bizde. Üzerimde ha bir tane var. Bir tanesini büyütebiliriz. Bizim karpuzların. Oo, bone meal diye şey yapıyorum ya. Ha, birazdan bu buraya doğru şeyi verecek abi. Kafayı verecek. Güzel, tamam. İyi, burası olsun. Hatta gidelim. İskelet avlayıp şuraya aslında buradan direkt bone meal toplayabiliriz. Buraya da biraz malzeme toplamak lazım. Burada hiçbir şey yok görüyorsunuz yani. Cidden hiçbir şey yok. Benim buradaki evde baksana abi sadece bunlar var yani. Bayağı bir boş bir ev. Dur burayı bir ışıklarını bir düzenleyelim buranın ya. Işıklar öyle durur mu ya? Mesela ha ama bizim evin de ışık koyacağın yeri kısıtlı. Çünkü her yeri cam yaptığımız için camın üstüne de koyulmuyor biliyorsunuz. Şöyle iyi aslında. Değil mi? Böyle de durabilir ya. Okey, bu böyle dursun. Şu evin ortasına da bunu niye koymuşum bilmiyorum. İçinde 30 tane kömür varmış. Tamam. Bu da burada dursun abi. Tamam, burayı böyle sıkış tepiş yaptık ama oda gibi kullanmış olduk. Şunun yarısını at. Birkaç ağaç keselim buradan. Baltamız var, balta. Güzel. Okey. Kılıcı bilerek attım. Bu hareketi bilerek yaptım. En sevdiğim hareketlerden bir tanesidir. Kılıç atma hareketi.
Şunu bir kır. İyi, Allah'tan onu kırmadım. Sonra yukarıyı gördüm. Güzel. Abi ne sıcaklar var arkadaşlar ya. Bir vantilatör alacağım. Vallahi bir vantilatör alacağım ya. Bu arada inanılmaz sıcaktı. Sıcakta uzun saç çok zor oluyor arkadaşlar. Gittim saçları kestirdim. Saatler olsun. Kendi kendime saatler olsun dedim. <laughs> Gittim saçları kestirdim. Bence iyi oldu. Hoşunuza gitti mi bilmiyorum ama inşallah hoşunuza gitmiştir. Şimdiden saatler olsun diyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. Biliyorum çok yakışıklıyım. Yapabileceğim bir şey yok. Engellemeye çalıştım çok bu yakışıklığı, bu karizmayı engellemeye çalışıyorum. Engelleyemiyorum. İnanılmaz bir karizmatiyim yani. Manyak bir şeyim. Ne yapabilirim? Yapabileceğim gerçekten bir şey yok bu konuda. Çok mütevazi bir insanım ama. Değil mi? Aynı zamanda müthiş bir mütevazilik yani. Akıyor her yerimde. Hala kırpuz çıkmamış hala kırpuz. Aslında şuralara falan hep meşale koyarız ha şimdi bak. Bizim dışarıdan evin önünden yine Need for Speed Underground 2 arabaları geçiyor herhalde. Bilmiyorum, acayip sesler geliyor. Tamam, başka şuralara koyabilir. Aa, buna koyulmuyor mu? Koyuluyor zannediyordum da koyulmaması kötü olmuş. Şuraya koyalım. İyi, yok. Şuraya koyalım. Güzel. Yani genel olarak evimiz aslında aydınlık oldu. Şöyle de koyabiliriz aslında bak. Bu da bir şey mesela. Bu da bir şekil. Tamam, bir tane de şuraya koydum aslında yeterli. Yatağın oraya da bir tane koydum yeterli. Şuralara koyalım. Güzel. Evin girişi güzelce bir ışıklansın babam. Tamam. Hem ışıklansın ki uzaktan belli olsun değil mi? Güzel. Güzel. Yok, buraya koymayalım. Buraya koymayacağım. Tamam. Işıklar şimdi fena olmadı. Güzel. Şöyle uzaktan bir de bakalım. Bir de şuraya bir tane koyalım şuralara. Yani evin yolu sonuçta ışıklı olsun abi be. Şuraya hemen koy. Şuraya koy. Güzel. Işıklar sanki para mı yazıyorlar anasını? Koy gitsin ışık. Niye koymayayım? Tamam, burası 10 numara. Yalnız o karpuz niye hala çıkmadı anlamış değilim. Yani bu tarafa doğru atması lazım bunun karpuzu. Aslında bu galiba bu tarafa doğru mu atmaya çalışıyor? Şuraya acaba şey mi dizsem diye düşünüyorum da. Toprak. Çünkü bu buraya da bırak. Buraya bırakmak için de bekliyor olabilir ha. Bir şey değil mi size? Vallahi öyle de olabilir biliyor musun?
Bana biraz da öyle geldi sanki. Bilmiyorum da. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani benim daha önce yaptıklarımda şuralar çıktığı yer oluyordu. Buralara da ekiliyordu. Değil mi? Ben öyle yapıyordum. Şuralarda su oluyordu. Ananı avradını soyunu sopunu be. Korktum ula yavşak, hiç duymadık da geldiğini ha. Aynen öyle oluyordu arkadaşlar. Yani aslında bak şöyle bir biz bir yanlışlık yaptık. Şu. Tamam mı? Bura ekiliyor. Buraya geliyor. Burasının su olması lazımdı. Aynen öyleydi. Tabi dur burayı sileceğim. Delete. Delete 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 delete. Hı. Tamam. Şuraya da ekmemiz gerekiyor. Burada ekim alanı. Şuranın su olması lazım. Tamam. Şurası su olacak. Şura. Ya kardeş benimle uğraşmayın gece gece kardeş ya. Kardeş benimle uğraşmayın gece gece kardeş la. Şurayı. Şura ekim alanı. Bir dakika yok. Bir dakika dur. Burası su. Bura ekim alanı buraya atacak. Aa. Burası bura ekim alanı buraya atacak. Bura ekim alanı buraya atacak. Tamam şimdi oldu. Şimdi oldu baba. Şurası. Su olması gereken yer bura. Ya domuz çekil git ya. Yani şu. Yok bura değil şura işte ha. Tamam bak. Ekim alanı bıraktığı yer, ekim alanı bıraktığı yer. Bu. Tamam şimdi oldu babalar. Şimdi buraya su. Hemen buraya su ayarlayalım. Güzel. Dök abi. Dök. Tamam. Şimdi oldu işte. Şimdi olacak. Bu buraya verecek. Tamam. <laughs> Yani inşallah doğru olmuştur bu sefer. Bilmiyorum da. Yani bu sefer de doğru olsun artık değil mi? Olmadıysa yine zaten sıkıntı büyük artık. Bilmiyorum yani. Salak salak mıyım ben yani? Bunu hep yaptığım şeyi nasıl unuttum bilmiyorum. Ama böyle böyle oluyor ya. Böyle oluyor olması lazım. Tamam böyle oluyor olması lazım. Biz bir yatalım. Kemik yanımda yok. Gideyim bir kemik alayım. Bunları da büyüteyim. Bir yat abi. Yaratık mı geldi? Hoş geldin kardeşim. Kemik diyorduk biz de. Biz de tam senden bahsediyorduk gerizekalı ama kemik çıkmadı bu salaktan. Yanında da gerçi demin kemik vardı ama. Neyse canım sağ olsun. Soldaki creeper'a bakın. Yavşak creeper orada bekliyor. Küçük yavşak. Ciddi misin sen? Harbiden bu komikti ya. Orada kaldık ya. Tamam yatak burada dursun.
Bir gidelim şimdi. Orada henüz... Aa bak. Oğlum büyüttü buraya attı la. Benle bu eğleniyor mu la? Büyüttü buraya attı. Benle eğleniyor galiba arkadaşlar. Boşuna yaptım yemin ediyorum. Meğer ilk yaptığım şey zaten çalışıyormuş. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse dur gidelim. Dur gidelim. Geri gelelim ondan sonra buraya. Kemikleri getirelim. Karpuzcu bırak. Karpuzcu. Buz gibi karpuz. Diyarbakır karpuzu, Adana karpuzu, Antep karpuzu, her türlü karpuzumuz vardır efendim. Karpuzcu. Kemik, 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 kemiğe gel, kemiğe gel. Kemikler şurada. Nice. Nice. Yalnız bunlardan çıkacak 6 tane Bone meal. Bize biraz kemik lazım beyler. Niye benim hiç kemiğim yok? Neden benim hiç kemiğim yok? Oo, çünkü dünya kadar bone meal'ım varmış benim. Harikayım ben ya. Harikayım ben. Harika. Güzel. Şu tahtaları da şuraya bırak. Bunu da bırak. Bunu bırak. Güzel. Hadi gidelim. Ne haber köpekler? Ne haber çiçek? Daha büyütebiliyor muyuz da? Aa şey çıktı. Ne kadar güzel ya. Güzel o zaman. Bu ne demek oluyor? Kırmızı koyun da artık üretebileceğiz. Orada bir sürü renk koyun üretiriz. Güzel. Arkadaşlar bu arada bugün vaktim olursa inşallah olur. Bir de Quantum Break canlı yayını yapmayı düşünüyorum bugün efendim. İnşallah vaktim olacak. Dışarıda birkaç işim var. Onları hallettikten sonra eve geldiğimde bir de Quantum Break canlı yayını yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında Quantum Break oynamayı düşünüyorum. Çünkü Quantum Break serimiz devam edecek. Assassin's Creed 2 serimiz yine devam edecek. Onlar konusunda herhangi bir endişeye kapılmayın efendim. Güzel, şunları büyüt. Büyüt baba. Bone Meal'ı seviyorum ya. Baksana abi. Oh, hayat vallahi Bone Meal'a güzel ha. Vallahi on numara. Güzel. Şimdi şunu alabiliriz buradan. İşte bu. Şimdi bu karpuzdan arkadaşlar biliyorsunuz tohum elde edebiliyorsunuz. Hop 5 tane daha tohumum oldu. Mis gibi. Mis gibi. Şuraya doğru ben bu karpuz tarlasını uzatırım, götürürüm. Şimdi bizim bir küreye ihtiyacımız var. Gidelim temizinden bir kürek yapalım değil mi? Hadi yine beni sev, hadi yine beni sev, hadi yine beni yeni yine yeni yeniden sev. Şöyle bir kürek. Hatta iki kürek. Güzel. İşte bu. Harika. Güzel. Şimdi yola devam. Burada niye otomatik yapmıyorum? Vallahi otomatik yapasım yok. Otomatik yapmak istemiyorum yani. Dünyanın Bone Meal'ında bu kadar mı kaldı? Dünyanın Bone Meal'ı var dedik de. Enteresan.
Vallahi enteresan. Bilemedim yani. Nasıl bu iş oldu bilemedim. Ya da Bone Meal'ı almadım mı yanıma? Bilemiyorum. Şurayı bir güzel kazalım. Düzel kendine gel gerizekalı. Ha. Harika. Şurayı yine uzatıyoruz. Güzel. Müthiş. Şurayı şöyle yapıyoruz. Harika. Efendime söyleyeyim. Ne kadar seed'imiz var? 5. Güzel. Şimdi kırıyoruz. Ve çapayı kaybettim ha. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu. Çok güzel. Harika. Muazzam. Süper. Wunderbar. Güzel. Şimdi buraya da ondan sonracığıma şöyle koyuyoruz. Şimdilik böyle burası dursun. Tamam. Buraya gelişe gelişe devam edecek. Ama tabii buradaki sulama sistemini düzeltmek lazım. Güzel. Harika. Müthiş. Harika. İnanılmaz ve de muazzam. Çok güzel. Buranın işi bitti arkadaşlar. Artık karpuzumuz olacak. Artık güçlü iksirleri yapmaya başlayabileceğiz efendim. O tatlı güzel iksirleri yapacağız. Çatır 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 o güzel iksirleri kullanacağız hacı abiler. 10 numara 5 yıldız. Artık burada işimiz kalmadı galiba. Şöyle bir son bir daha kontrol edelim. Burayı güzel, bura olacak. Hadi baba evine geri dönsün. Artık bize karpuz gerektiği zaman buraya geliyoruz. Diyoruz ki hacı emmi, hacı emmi bana bir karpuz ver diyoruz. Karpuzumuzu alıyoruz. Evimize gidiyoruz. Hadi gidelim. Lök. Güzel. Na na na. Ra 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 ra. Ha na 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 na. Peki. Bir de kırmızı çok güzel. Şimdi bunları niye yaptım? Çünkü bunlarla gideceğim şimdi koyun boyayacağım. O koyunları boyadıktan sonra ne yapacağım? O renkte koyunlar üreteceğim. Bu arada buradaki şeyi de toplayalım. Çalış.
Çok güzel. Hop. Kapat. Nasıl yaptım lan onu? Buna vurunca üzerini kazıyorsun. Oo çok güzel. Peki orası öyle olsun. <laughs> Hadi gidelim. Oraya zaten bizim makine onları topluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim hasat makinesi çok güzel. Heh, bizim bu mavi koyunlar zaten büyümüştü. Peki. Şimdi selamlar canlar. Ne yaptınız? Güzel. Sen Joe. Hadi bakayım yiyin birbirinizi. Güzel. Kırmızı bir koyun oluşturun lan. Çiftliği aman Allah'ım ne kadar güzel bir minnoş. Ne kadar tatlı bir minnoş. Peki. Sen Joe bundan sonra böyle renksin. Şimdi bu birine kayarsa. Bu birine kayarsa. Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Beyaza kay mesela ne çıkıyor bakalım, beyaz mı çıkacak? Herhalde beyaz çıkar. Nerede lan yavru? Beyaz çıktı. Evet. Şu yeşili koyduğunda yeşil çıkartmıyor ama mesela. İyi, çeşitli renkleri papatyalar, mapatyalar, zartlar, zurtlar bizim buralarda çok var. Mesela derken hemen bir tane yapalım. Evet, bir de bir tane daha bulalım. Gel canım. Güzel, bir de sarı yapalım. Sapıttım şu an. Tamam. Hemen sarıya boyayalım. Yiyin birbirinize. Güzel. Bir de sarı yavru çıkart bakayım. <laughs> Abi bu koyun boyama işi ne kadar zevkli bir iş ya. Ne yapıyorsunuz gerizekalılar? Al birbirinize girin hadi. Heh, yeni bir yavru çıktı bak. Kaçıyor oradan, görüyor musun? Süper. Güzel. Bu bölümde aslında işlerimizi tamamladık arkadaşlar. Başka bir işimiz kalmadı. Karpuz işimizi hallettik. Artık önümüzdeki bölümde karpuz işimizi de hallettiğimize göre end için hazırlıklara başlayabiliriz. End yolları taştan sen çıkarttın beni baştan diyebiliriz. Durum böyle. Peki. O zaman biz bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Aynen öyle. Yaptık her işimizi ya. Biz bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.